Yeniden merhaba herkese. Bugün e, yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz e, aklınızdaki kişinin size dair aklından çıkaramadığı şeyler neler olabilir? Öncelikle e, aranızda yaşanılanlara dair aklından atamadığı durumlar, sonrasında ise size dair özellikle aklından çıkaramadığı durumlar neler olabilir? Bunlara odaklanacağız. Şöyle kartlardan birine odaklanabilirsiniz. Bu birinci deste. Bu da ikinci deste. Seçtiğinizi düşünerek hemen ilk desteğiyle, tabii bunu da araya katarak başlayacağım. Aklınızdaki kişiye odaklanın yine. Bu kişinin ilişkinize dair ya da yaşadığınız o sürece dair aklından çıkaramadığı şeyler neler? Peki size dair aklından çıkaramadığı şeyler neler? Buraya biraz daha kapsamlı bakacağız tabii. Şimdi aklınızdaki kişinin ilişkiye ya da aranızdaki iletişim durumuna dair aklından çıkaramadığı durumlar ve size dair aklından çıkaramadığı durumlar neler? Aa, buraya üç tane kart gelmiş. Yalnız bu desteği seçenlerde sıkıntılı süreçler var gibi görünüyor. Bir bakalım. Şimdi destenin bu kısmında da özellikle açıkçası e, Kova, Terazi, İkizler Burcu, Balık Burcu e, etkileri çok yoğun bir şekilde çıktı. Bu sizin ya da karşı tarafın burç grubu olabilir. E, özellikle sizden bahsettiğim tarafta Balık ve Kova, Terazi, İkizler etkisi çok yoğun çıktı. Bunun dışında e, bu ilk bahsettiğim burçlar e, yine geçerli diyebilirim. Bunlarla birlikte değerlendirebilirsiniz. Şimdi e, bakıldığı zaman bu aranızdaki ilişkiye dair hatırladığı, aklından çıkaramadığı şeyler noktasına bakıldığında karşınızdaki kişi şöyle söylüyor. Bu ilişkiye emek harcandı diyor. Hani kendisinin özellikle bu ilişkiye ciddi anlamda emek verdiğini düşünüyor. Yani bu kendisinin bakış açısı. Siz bu noktada şey diyebilirsiniz, hani çok da bir şey yapmadı diyebilirsiniz ama hani karşı taraf diyor ki ben elimden geleni yaptım. Bir ilişki içerisinde yapabileceğim her şeyi ortaya koymaya çalıştım. Ama hani bu ilişkinin geldiği noktaya bakıldığı zaman, yani benim bu ilişkiyi hatırladığım son nokta E, bu verilen emeklerin karşılığının alınamaması, bir noktadan sonra hatta karşılığının alınmasını hani e, cümleyi kuramadığım şey olabilir, yani reddetmek gibi bir durum söz konusu. Sanki e, taraflardan birinin bu çabaları görmezden geldiğini, görmeyi reddettiğini ve bu noktada aslında ilişkinin çıkmaza girdiğini düşünüyor gibi görünüyor. Karşınızdaki kişi özellikle bir kısmınız için hani e, ilişki içerisinde şöyle bir e, moda girmiş olabilir. Ben yapabileceklerimi yaptım. Özellikle bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Hani aranızda bir takım böyle e, maddiyatla alakalı konular da geçmiş olabilir. Hani bu konularla ilgili ufak tefek sıkıntılar yaşanmış <laughs> olabilir. Konuşamadım yine. Ufak tefek sıkıntılar yaşanmış olabilir. Hani bu konuya dair de bir atıf var burada. Şöyle diyor, hani ben bir şeyler yaptım, kendimce bir şeyleri ortaya koydum. Hatta gerekiyorsa bazı noktalarda para da koydum dediği bir durum var sanki. Ama diyor hani sonrasında ben istediğimi karşı taraftan alamadım. Bu ortaya konulan şeyler, şeyler karşı tarafa yetersiz geldi. Karşı taraf çok daha fazlasını istedi benden. Böyle olunca da ben hani bir noktada ilgim başka yerlere kaymaya başladı. Çünkü hani etraftan bakıyordum, ilgi çeken de bir insanım aslında. Hani bana talep de vardı diyor. Etrafta hani e, tek seçeneğim o değildi. İstersen ben başkasına da gidebilirdim. Hani e, bana açık olan insanlar da vardı ve ben bir noktada sanki ilişkinin özellikle e, orta son evrelerinde hani e, başka şeyleri değerlendirmek, aklımın karışması, verdiğim emeklerin karşılığını alamamak, karşı tarafın beni görmezden gelmesi, çabalarımı görmezden gelmesi kaynaklı benim diyor aklım karıştı ve bu ilişki bir çıkmaza girdi diyor. Hani bu noktada aslında e, bir ikinci şans noktasını da kendi içimde değerlendirip durdum bu süreçte ama hani karşı tarafın bu gelinen nokta kaynaklı çok da bana sıcak yaklaşmayacağını düşünüyorum dediği bir hatırlama süreci var gibi gözüküyor. Yani burayı özetlemek gerekirse açıkçası karşı taraf hani ilişkiye dair şunu hatırlıyor. Ben emek verdim ama karşı taraf benim emeklerimi görmezden geldi, benim çabalarımı görmezden geldi. Ee, sanki ben hiçbir şey yapmamışım gibi davrandı. Ee, bir noktada benim gördüğüm, yaptığım şeyler sanki böyle yok sayıldı dediği bir durum var ve sonrasında güya kafası karışmış da sanki başka seçenekleri de değerlendirmeye açık hale gelmiş gibi bir e, hatırlama süreci var gibi gözüküyor. Size dair neler hatırlıyor noktasına bakıldığı zaman özellikle sizle ilgili aklından çıkaramadığı durumlar bu ayrılık meselesi ve aranıza giren e, ihanet, aldatmaca, yalan dolan, haksızlık durumları gibi gözüküyor açıkçası. Yani bir ilişki yaşandıysa ki e, büyük bir kısmınız için bir ilişki ya da flört formu olmuş gibi görünüyor. Hani bu tarz bir durum e, şu şekilde sonlanmış olabilir. Ayrılık e, böyle aniden ve hani böyle doğru düzgün bir şeyler açıklanamadan bitmiş olabilir. Gerçekleşmiş olabilir daha doğrusu. Yani şu şekilde.
E, sanki karşılıklı olarak neyin ne olduğunu doğru düzgün konuşmamışsınız. O bir şeyler saklamış, sizin bir şeyler sakladığınızı düşünmüş. Öte yandan böyle bir şeylere e, açık açık konuşulmadığını, ayrılık sebebinin bile tam olarak ortaya konulmadığını ve bir anda hadi o zaman ayrılalım, görüşmeyelim noktasına gelinip birbirinizden uzaklaştığınızı düşünüyor açıkçası. Hani size dair özellikle hatırladığı şeylerden biri bu. Yani diyor ki bizim ayrılığımızın arkasında hani böyle sisli puslu bir durum var diyor. Biz tam olarak neden ayrıldık e, dediği bir şey var. Yani hem sizin bu durumu tam anlamıyla adlandıramadığınızı düşünüyor hem de karşı tarafın bu durumu çok da adlandıramadığı bir nokta var. Öte yandan aranızda şöyle bir durum söz konusu. Şimdi karşı tarafın e, ilişki içerisinde size e, karşı böyle çok da dürüst olmadığı, güvenilir yaklaşmadığı, arka planda e, dediğim gibi başka seçeneklere açık olduğu, e, işin içine ihanetler, aldatmacılar, yalanlar, dolanlar, arkadan iş çevirmeler ya da hani sizi istediği forma getirebilmek için e, bir takım sanki oyunlar oynaması tarzı durumlar söz konusu olmuş olabilir. Yani sizi düşündüğünde hatırladığı şey sizin ona yaptığınız ya da sizin karakterinizden ziyade e, karşı tarafın size yapmış olduğu haksızlıklar, adaletsizlikler, aldatmacalar, yalanlar, dolanlar gibi görünüyor. Hani atıyorum sen bir X kişisin, Ayşe kişisisin. Hani ben Ayşe'yi nasıl hatırlıyorum dediğinde aklına gelen şey şu. Hani ben Ayşe'yi aldatan kişiyim gibi. Hani ben Ayşe'yi kandıran kişiydim. Ayşe'ye şöyle yaptım, böyle yaptım. Hani sizi hatırlamıyor da size yaptıklarını, size oynadığı oyunları hatırlıyor gibi görünüyor. Burada özellikle bir hak meselesiyle alakalı bir mevzu var. Ee, karşı taraf size büyük oranda bir haksızlıkla e, gelmiş olabilir. Yani sizi böyle e, sanki elinizi boş bırakmak, böyle elinize tam bir veri vermemek, e, normalde suçlu taraf kendisiyken sizi suçlamak ve sonrasında arkasını dönüp gitmek ve hiçbir açıklama yapmamak tarzı durumlarla karşı karşıya gelmiş olabilirsiniz. Yani sizi bu şekilde bırakmış olabilir. Hani hatırladığı şeylerden biri de bu. Hani ortada bir adaletsizlik, bir haksızlık, bir yalan dolan olduğunu bilincinde ama hani karakteri kaynaklı biraz da şey yaklaşımları var yani bu noktada. Ee, bunu çok da hani bir etik dışı bir olaymış gibi ya da kötü bir şeymiş gibi adlandırmıyor sanki. Hani e, burada biraz da adlandırma noktası şöyle. Hani toy enerjilerde biraz. Hani belki gündemde bir tık daha olgunlaşma enerjisi gösteriyor olabilir ama şu anda biraz daha şey gibi gözüküyor. Yani yaptıklarının bilincinde değil, yaşattıklarının bilincinde değil, sizin ne hissettiğinizin, ne yaptığınızın, ne ettiğinizin bilincinde değil. Hala daha yüzsüz yüzsüz sanki dönem dönem sizin hayatınıza girip böyle bir müdahale edip hani tekrar enerjinizi çalmak, hani ikinci şansı istemek ama hani çok da sadakatli yaklaşmamak tarzı enerjiler barındırıyor olabilir gibi görünüyor. Ki burada sizi hatırladığı bir diğer nokta da şu: sizin karşı tarafa karşı çok öfkeli olduğunuzu düşünüyor. Hani sizin size adım attığı takdirde böyle onu sanki kesip biçeceğinizi, ağzınıza geleni o kişiye söyleyeceğinizi, tartışacağınızı, kavga edeceğinizi, bağıracağınızı, çağıracağınızı düşünüyor gibi görünüyor. Ki zaten burada e, Videonun konusu olarak hatırladığı noktalara baktığımız için aranızda zaten hali hazırda böyle bir durum gerçekleşmiş olabilir. Özellikle bir ayrılık noktasında hani söylediğiniz kelimeler kaynaklı sizin çok öfkeli olduğunuz, çok sinirli olduğunuzu düşünmüş olabilir. Ve hani şu anki çıkarımları da bu noktada o bana karşı sinirli, öfkeli. Ben şimdi gidersem işte o beni öldürür, bana şöyle yapar, böyle yapar dediği bir nokta var gibi görünüyor. Bu arada bu desteği seçen arkadaşlarımın ayrılığı arasında uzun bir süre geç, girmiş olabilir. Yani uzun süredir görüşmüyor, hiçbir şekilde bir iletişime geçmemiş olabilirsiniz. Biraz bir durgunluk, böyle bir beni çok konuşturmadı. Yani bir enerjisi sanki düşük gibi geldi bu desteğin, karşıdaki kişinin enerjisi yansımış olabilir. Burada toparlamak gerekirse yani sizi hatırladığı noktalar biraz daha e, işte ben haklıydım, ben emek verdim, karşı taraf benim emeklerimi görmedi. Ben zaten çok yüzeysel bir insanım, işte başka kişilere de açığım, hep açıktım, o zaman da açıktım, şu anda açığım dediği bir nokta var. Ve hani bu durumlar kaynaklı da sizi hatırlama noktası. Ayrılığımız böyle bir hemen gerçekleşti. Ayrılığın arkasındaki nedenler, sebepler doğru düzgün konuşulmadı. İşte ben belki atıyorum aldattıysam, yalan söylediysem bunu sakladım, karşı tarafa söylemedim. E, aramızda haksızlık, adaletsizlik durumları oldu. Ama ben çok da e, olgun bir karakter değilim. Onun için bunlar benim için çok da bir şey ifade etmiyor dediği noktalar var. Ve size dair hatırladığı bir diğer noktada sizin karşı tarafa karşı öfkeli duruşunuz, kızgın oluşunuz, e, sert duruşunuz, mesafeli oluşunuz, olaylara artık mantık çerçevesinden bakıyor olmanız ve karşı tarafa aslında sözlerinizle, davranışlarınızla böyle yaralamaya hazır bir noktada olmanız şeklinde görünüyor. Bu arada şöyle bir durum söz konusu. Aranızda böyle bir ayrılık yaşayıp karşı taraftan tekrar adım alıp sonra tekrardan aranızın bozulması tarzı böyle gitgelli durumlar yaşamış arkadaşlarım da olabilir. Hani bu noktada biz işte ben onu aldattım ya da işte yalan söyledim, biz ayrıldık, sonra ben ona tekrar adım attım. Ee, ama karşı taraf işte bana saydı, sövdü, işte beni hiç güzel karşılamadı bir noktada olabilir. Yani böyle iki kere bir git gel durumları söz konusu olmuş olabilir. En son hatırladığı noktada bu ikinci kez gelme durumları olmuş olabilir gibi görünüyor. Evet, ilk deste için söyleyeceklerim bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhabalar ikinci deste. Şimdi bakalım. Karşınızdaki kişinin hem aranızdaki duruma dair hem de size dair aklından çıkaramadığı şeyler neler olabilir? Öncesinde aranızdaki duruma dair aklından çıkaramadığı şeylere bakalım. Sonra size dair aklından çıkaramadığı şeyler neler?
Buradaki senaryo ilkine göre bir tık daha iyi gibi görünüyor. Yani karşıdaki kişinin size yaklaşımları ve bakış açısı açısından ilk desteden daha iyi gibi gözüküyor açıkçası. Ama bakalım. Evet, şimdi karşınızdaki kişinin öncelikle... Aha, kartlar düşüyor. Tuttum. <laughs> Karşınızdaki kişinin öncelikle aranızdaki duruma dair aklından çıkaramadığı şeyler neler denildiği zaman şöyle bir durum var. Siz bu kişiyle bir kere e, öncelikle şöyle bir durum var. Hani flörtten ziyade ciddi bir ilişki yaşamış olma ihtimaliniz var gibi görünüyor. Büyük bir kısmınız için sanki aranızda güzel bir ilişki dinamiği kurulmuş olabilir. Hatta birlikte böyle e, evlilik hayalleri, hatta çocuk hayalleri kurmuş olabilirsiniz gibi görünüyor. Karşı tarafın bu aranızdaki duruma, oluşuma dair aklından çıkaramadığı şeyler bir kere ayrılma döneminize dair, hani ayrılık sürecinizde e, ya da son konuşmalarınızı, son görüşmelerinizi e, aklından çıkaramadığını söyleyebilirim. Karşı tarafa dair ben burada bir sadakatsizlik durumu fazla görmüyorum. Hani içinizde belki bir kısmınız için bu tarz durumlar söz konusu olmuş olabilir ama ben daha ziyade size içsel anlamda sadakat geliştiren, size ciddi anlamda kıymet veren, yaşadığınız ilişkiye saygı duyan, size saygı duyan bir insan olduğunu görüyorum. Hatta şu anda enerjilerinde zaten burada ilginç bir şekilde hani bir e, takıntı saplantı kartım da geldi. Buradaki kişi e, bakıyorsunuz, görüyorsunuz yönü geçmişe doğru bakıyor. Bu yaşadığınız ayrılığa doğru bakıyor. Yani bu ayrılık sürecini özellikle aklından çıkaramadığını, durup durup sizi ve bu ayrılık sürecini düşündüğünü ve aslında geleceğe dair biraz daha böyle ciddi ilişki kurmak, evlenmek, işte sizinle yuva sahibi olmak, ev sahibi olmak, çocuk sahibi olmak tarzı e, beklentileri, istekleri varken bu ayrılık gerçekleşti ya da bu görüşme bittiği için bir noktada aslında bu durumu kafaya taktığını ve hani bu süreçten çok da kolay kolay kurtulamadığını söylemek istiyorum. Yani aslında kişi sizle olmaktan memnun olduğu gibi hani geleceğe dair bir beklenti, bir umut enerjisi içerisinde bulunuyormuş gibi görünüyor. Ve bu noktada bu durumları çok da aklından silemediğini, atamadığını söyleyebilirim. Hani burada özellikle burç grubu vermek istemiyorum ama hani gözüme çarptığı için e, karşı taraf özellikle büyük oranda Boğa, Başak, Oğlak burcu olabilir gibi görünüyor. Ama hani tabii ki olmak zorunda değil. Çünkü diğer bütün burçların e, şeyleri, e, grupları var burada. O açıdan hani burayı kafaya takmanıza gerek yok ama hani özellikle böyle bir durum söz konusuysa hani bir tık daha fazla e, uyumlanma durumunuz söz konusu olabilir.
Bunların dışında size dair hani düşündükleri, aklından geçenler, aklından çıkaramadıkları şeyler noktasına bakıldığı zaman aslında bana benzer senaryoyu veriyor. Yani sizle ciddi anlamda mutlu olabileceğini, sizle ciddi bir ilişki kurulabileceğine, sizle belki evlenip yuva kurabileceğine ciddi anlamda inanıyormuş karşı taraf. Hani böyle bir beklentisi varmış gibi görünüyor ve hani size bakış açısı ve sizde unutamadığı şey işte bu benim için, işte bu kişi benim için evlenecek biriydi, evlenecek bir erkekti, evlenecek bir kadındı. Benim onunla ilgili ciddi beklentilerim vardı ya da yaşadığımız ilişki gerçekten ciddi noktada ilerliyordu. Bazılarınız nişan atmış olabilir, bazılarınız evlilikten dönmüş olabilir. Bazılarınız zaten var olan bir evliliği bitirmiş olabilir. Ya da bazılarınız içinse yaşadığınız bu ilişki, flört, sevgililik süreçleri biraz daha böyle hani birbirinize kıymet verdiğiniz, değer verdiğiniz, ciddi anlamda paylaşımların güzel olduğu bir noktada hani gerçekleşmiş ve sonrasında bitmiş olabilir gibi görünüyor. Başka size dair neler hatırlıyor noktasına bakıldığı zaman özellikle ayrılık sonrasında, yani bu görüşmeyi kesmek, bir daha işte bir araya gelmemek noktasına dair hani bu birleşme kadar ayrılığın da sanki hayatınızda bir kadersel sürece dahil olduğunu düşünüyor olabilir. Yani bizim o gün, o süreçte, o dönem ayrılmamız gerekiyordu. Çünkü hayatımızda böyle böyle olaylar vardı. Hani bu ayrılık aslında ikimizin de istemediği bir şey durumdu. Ama hani istemeye istemeye de olsa bir şekilde gerçekleşmek durumunda, zorunda kaldı tarzı dediği bir nokta olabilir. Bazılarınız için hani belki dış etkenler, dış faktörler, belki e, bir arkadaş çevresi, aile çevresi hani kaynaklı biraz şey olmuş olabilir. Sizin iste, isteme durumunuzun dışında gerçekleşmiş, başkalarının müdahale etmiş olduğu bir ayrılık süreci olmuş olabilir. Bunların dışında neler var denildiği zaman bir kere siz bu kişinin hayatında ciddi anlamda önemli birisiniz. Hani e, istediği kadar çok ilişki yaşasın ya da az ilişki yaşamış olsa dahi yaşadığı ilişkiler içerisinde hani diğerlerine oranla farklı bir yerinizin olduğunu, hani diğerlerini hatta böyle kaldırıp attığını, sildiğini ama sizi bir noktada silemediğini söyleyebilirim. Çünkü yüksek oranda bir kıymet verme, sizi değerli bulma, size saygı duyma, sizin varlığınıza dahi saygı duyma durumları söz konusu olabilir ki karşı tarafın size böyle bir içten içe bir hayranlığı, böyle bir e, sizi beğenmesi durumları da söz konusu gibi gözüküyor. Yani burada e, sanki sizin gibi kıymetli birini elde etmiş de sonra kendi e, yaptıkları ya da bir şekilde etrafın yaptıkları kaynaklı sizi kaybetmiş ve şimdi de aslında hani e, aklından çıkaramadığı şey, ben böyle birini nasıl kaybettim, nasıl elimden kaçırdım? E, işte o çok şöyle biriydi, çok böyle biriydi, çok beğeniyordum, çok şuydu, çok buydu ama şu anda ben onun yanına yaklaşamıyorum. Bir şekilde aramıza duvarlar örüldü, setler çekildi dedi. Ee, yine unutamadığı durumlar noktasında geliyor. Burada e, Karşı tarafı bir noktada bu gelinen durum kaynaklı belki bazılarınız engellemiş olabilir, bazılarınız bilinçli olarak atıyorum çalıştığı yere, okuduğu yere, yaşadığı yere gitmiyor olabilirsiniz. Hani onu görmemek için elinizden geleni yapıyor olabilirsiniz ya da karşı tarafın sizi görmemesi için elinizden geleni yapıyor olabilirsiniz. Aklından çıkaramadığı diğer durumlar da bu. Sanki aramızdaki her şey çok güzeldi. Biz normalde çok iyi anlaşıyorduk ama ayrılık sonrası hani bir anda çok katılaştı, bir anda benden e, uzaklaştı, bana işte sınır çekti, e, araya bir şeyler soktu, engeller soktu. Ben şimdi bu engelleri nasıl aşıp ona gideceğimi bilmiyorum dediği de bir nokta var gibi gözüküyor. Özellikle aranızda hani dediğim gibi bir evlilik bitişi, bir mahkeme süreci varsa bu mahkeme gününü, mahkeme anını aklından çıkaramadığını söyleyebilirim. Öte yandan böyle bir atıyorum hani evlilik durumu değildir de sevgililik durumudur. Sevgililik işte bu e, ilişkiyi sonlandırırken işte atıyorum bir akşam bir yere gidip konuştuysanız, bir şekilde bir görüştüyseniz o son görüşme, son konuşma, o an konuşulan şeyleri kesinlikle unutamadığını, o an söylenen şeyleri, yapılan hareketleri, hatta atıyorum dediğim gibi hani bazılarınız böyle bir şey yaşamış olabilir. Burada öyle bir kart olduğu için söylemek istiyorum. Belki bir akşam bir yere gittiniz, oturdunuz. Hani o an e, o günün atmosferini, belki dışarıda bir rüzgar vardı, belki bir yağmur vardı, belki gittiğiniz kafe, belki gittiğiniz başka bir yer. Hani bu durumu, bu anı, bu yaşanılan atmosferi aklımdan çıkaramadığını, durup durup o anı düşündüğünü, durup durup bir şekilde hani orada konuşulanları düşündüğünü söyleyebilirim. Yani burayı da toparlamak gerekirse aslında karşı tarafın size dair e, aklından çıkaramadığı şeyler sizinle yaşadığı güzel bir birliktelik olmuş olması, sizle birlikte kurduğu hayallerinin olmuş olması, size çok kıymet veriyor olması, sizi bir fırsat gibi görmesi ve bu fırsatı artık kaçırmış olduğunu, elinden kaybetmiş olduğunu düşünmesi şeklinde görünüyor. Ve hani şuna emin olabilirsiniz ki karşı taraf sizi ciddi anlamda e, özellikle bu dönemde, işte bu günlerde çok saplantılı, çok takıntılı bir şekilde düşünüyor. Yani buna emin olabilirsiniz. Beni düşünüyor mu diyenleriniz varsa sizi düşündüğünü kesinlikle söyleyebilirim. İkinci deste için de söyleyeceklerim bu şekildeydi. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.